Merhaba sevgili gençler, Miray Yayınları'nın A Y T Kimya Denemeleri kitapçığındaki on dördüncü deneme ile devam ediyoruz. Hemen soru çözümümüze başlayalım. Eksi iki yüklü iyonunda on sekiz elektronu bulunan X atomu için yargılanan hangileri doğrudur? Birinci öncülde yedi tam dolu, iki tane de yarı dolu orbitali vardır diyor. Hemen X'i önce bir X eksi iki halini yazalım. Toplamda on sekiz elektronu varmış. Burası on sekizdir. O zaman X eksi iki halinde on sekiz varsa burayla buranın toplamı nereye verecektir? Burayı verecektir. Yani burası on altı olacak. Soruda X atomuna göre dediği için X on altıya göre değerlendireceğiz. yedi tane tam dolusu vardır diyor. Yani soruda X atomunu soruyor. Buna çok dikkat edelim. Yani iyon verip X'i sorabilir. O yüzden de X'e göre çözeceğiz. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P dört şeklinde yazdım. Böylece on altı tane yazmış olduk. E, S orbitalleri tam dolu. Yine S tam dolu. P'ler ise üç tane. Bunlar da yine tam dolu gençler. Ve yine aynı şekilde üç S'yi tam dolu yaptık. P'ler de bir, iki, üç. Bunlar da bir, iki, üç. Sonra Hund kuralına göre istediğiniz bir tanesi şöyle çiftleyelim. Böylece buna göre değerlendirelim. yedi tane tam dolu diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane tam dolu. iki tane yarı dolusu vardır. Yani doğrudur. Değerlik elektron sayısı sekizdir diyor. E baktığımızda üçüncü periyotta e, toplam en son katmanda, yani üçüncü katmanda altı tane elektronu var. Yani iki, dört daha altı. Dolayısıyla sekiz dediği için yanlış. Zaten soy gaz olsaydı sekiz olurdu. Küresel simetri özelliği gösterir diyor. Yine P dört ile bittiği için küresel simetri özelliği göstermez. Yar-, e, en son küresel simetri ne yapıyoruz? En son orbitale bakıyoruz, inceliyoruz. Yarı dolu ya da tam dolu olması. Yani S bir, S iki, P üç, P altı, D beş, D on gibi olması gerekir diyelim. Buradan yalnızca birin doğru olduğunu, yani A şıkkının doğru olduğunu söyleyelim. Atom numaraları ardışık sayılar olan ikinci periyottaki beş elementin birinci iyonlaşma enerjisi atom numarası ilişkisi yukarıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Soruda ikinci periyotta olduğunu ve ardışık atom numaralarına sahip olduğunu söylüyor. Grafiğe baktığımızda grafik zaten bize iyonlaşma enerjisi grafiğini az çok hatırlıyorsunuz. Yani bir şöyle merdivene benzeyen bir grafiğimiz var biliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, yine aynı şekilde beş ve sonrasında bir aşağı iniyoruz. üç aşağı beş yukarından dolayı beş, altı, yedi, yine sekiz. Yani bu şekilde şu noktaları da düşündüğümüz zaman buradakinin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olduğunu biliyorsunuz. Şimdi şekle baktığınızda bu şeklin şurası da olabileceğini görüyoruz. Bakın şurası da olabilir. Aynen şurada olduğu gibi ya da şuradaki kesit de olabilir. Bakın şuradaki kesit de olabilir. O yüzden ikisine göre değerlendirme yapmamız gerekiyor. Yani burası şöyle de olabilir. bir, iki, üç, dört, beş de olabilir ya da buradan başlayıp yine dört, beş, altı, yedi, sekiz de olabilir. Yani çözerken bu iki olasılığa göre değerlendirme yapmamız gerek. Buna göre diyor bakın Y ile M atomlarının elektron dizilişleri küresel simetrik yük dağılımına sahiptir diyor. E baktığımızda şimdi Y ile M'ye baktığımız zaman Y iki A grubu ya da beş A grubu. Buradaki iki olasılığa göre. Hem iki A grubu S iki ile biter. Yine aynı şekilde beş A grubu da P üç ile biter. Yani her halükarda Y küresel simetri gösterir. Yine M de beş de olsa sekiz de olsa e, küresel simetri gösterecektir. Yine dediğimiz gibi beş olduğu zaman P üç ile sekiz olduğu zaman da P altı ile biter. Yani küresel simetrik yük dağılımına sahiptir her iki olasılıkta da. T bir halojendir diyor. T'ye baktığımız zaman dört ise değildir, yedi ise halojendir. İki olasılık olduğu için kesinlik yok. O yüzden bunu kesinlikle doğrudur diyemeyeceğiz. Üçüncü öncülde de Y'nin atom numarası dört ise diyor. M beş A grubundadır diyor. Y'ye baktığımız zaman dört ise peşine e, atom numarası biliyorsunuz burada ardışık olduğunu söylüyor. dört, beş, altı, yedi. Yani M'nin e, atom numarasının yedi olduğunu buluyoruz. E, M yedi olduğuna göre atom numarası iki, beştir. Yani bu da beş A grubu elementidir diyebiliriz. Yani şu olasılığa göre doğru oluyor. Buna kesinlikle doğru diyebiliriz. Buradan cevabının bir ve üç olduğunu, yani D şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. İdeal X gazının bulunduğu yukarıdaki sistemde M musluğu sabit sıcaklıkta açıldığında toplam gaz basıncı yetmiş iki santimetre civa oluyor. Buna göre musluk açılmadan önce birinci kaptaki X gazının basıncı kaç santimetre civadır diyor. Gazların karıştırılması sorusu biliyorsun. Musluk sorularda eğer tepkime vermiyorsa ki aynı gazlar olduğu için vermeyecektir. Ne yapıyoruz? P bir V bir, P iki V iki, P son V son yapıyoruz. Bu formül bize zaten soruyu çözdürüyor. V toplam. E buraya baktığımızda ilk durumda e, X'in basıncını bilmiyoruz. P olsun. Hemen yazalım. P olduğunu varsaydık. Hacmi iki V'dir. iki V diye yazdık. Artı ikinci durumda basınç, yani ikinci maddenin basıncı doksan. doksan çarpı e, hacmi de V olduğunu gösteriyor. Burada V aldık. Son durumda basınç yetmiş ikiymiş. O zaman buraya yetmiş iki aldık. Ve toplam hacimde V burası, iki V de burası üç V olacaktır. Buradan işlem yaptığımızda bir kere V'leri hepsinde ortak olduğu için siliyoruz ve burayı da çarparsak yetmiş iki çarpı üç diye iki yüz on altı olur. iki yüz on altı eşittir doksan artı iki P olur. iki P'yi yalnız bırakırsak doksanı bu tarafa attık. yüz yirmi altı olur. Ve buradan da P'yi ikiye böldüğümüz zaman altmış üç olarak bulmuş oluruz. Yani ilk birinci kaptaki X'in basıncına P demiştik. P'yi de altmış olarak bulmuş olduk. Cevabımız B şıkkıdır diyelim. Doymamış şekerli su çözeltisinde aynı sıcaklıkta bir miktar daha şeker çözülüyor. Buna göre yeni çözeltinin niceliklerinden hangileri ilk duruma göre daha azdır?
Hemen sorunumuzu görünür hale getirelim. Bir kabımız var. Kabın içerisinde doymamış bir çözeltimiz var. Yeterince çözmemişiz. Bir miktar daha atıyoruz ve çözüyoruz. Dolayısıyla buhar basıncı ve iletkenlik donmaya başlama sıcaklığı hakkında yorum yapmamızı istiyor. E, ne olmasını bekleriz? Şek-, e, doymamış şekerli suya bir miktar daha şeker atıyorum. E, şeker attığım zaman buradaki şeker oranı artıyor. E, ne olacaktır? Şeker oranı, yani uçucu olmayan bir madde eklediğim için buharlaşma azalacaktır. Yani buhar basıncının düşeceğini söyleyebiliriz. O yüzden de burada buhar basıncı azalır diye söyleyebiliriz. İkinci olarak da iletkenlik diyor. Burada da yine şeker attığımız için şeker de iletken bir madde değil. Yani moleküler çözünüyor. Yani daha fazla şeker olması buradaki iletkenliği arttırmaz. Ama tuz olsaydı tuzdan dolayı tuz biliyorsunuz Na artı ve Cl eksi şeklinde iyon oluşturacağı için iletkenlik artar derdik. Ama burada ne var? Şeker var. Yani C altı H on iki O altı var ve bu molekülerdir. Ortamda iyon oluşturmadığı için iletkenliği değişmeyecektir diye söyleyebiliriz. Donmaya başlama sıcaklığı diyor. Donmaya başlama sıcaklığı yine, e, eklenen şekerden dolayı sonuçta burada, e, donma noktası alçalması, kaynama noktası yükselmesi nasıl, nasıl buluyoruz? Delta T eşittir K çarpı I çarpı M ile. E, sonuçta burada, e, K sabitken yine, e, aynı madde atıyoruz. I de sabit, yani bir tanedir iyon sayısı. Burada baktığımızda iyon sayısı derken etki sayısı diyelim bir. E, burada molalitesi artacaktır. Sonuçta molalite N bölü kilogram olduğuna göre çözünen miktar arttığına göre molalite artacak. Bu da donma noktasının alçalmasına sebep olacaktır. O yüzden de donmaya başlama sıcaklığı daha da düşecektir. Yani ilk duruma göre daha da azdır, daha da düşüktür diyebiliriz. Böylece bir ile üçün, e, daha az olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız C şıkkıdır diyelim. Yukarıda verilen ve tek basamakta gerçekleştiği bilinen tepkimelerden hangilerinde hız sabitinin yani K'nın birimi litre mol bölü saniyedir diye soruyor. Biliyorsunuz K sabitinin birimini şöyle basitçe bir formülümüz var. Litre bölü mol tepkime derecesi eksi bir ve bir çarpı bir bölü saniye diye böyle yazıyoruz. E şimdi burada önemli olan tepkime derecesini bilmek. Tepkime derecesini bilirsem zaten biz burayı bulabiliyoruz. E burada litre mol bölü saniye istiyor. O zaman buranın litre mol saniye çıkması için şuradaki değerin bir, yani şuranın bir olması gerekir. E bir olması için de demek ki tepkime derecesi iki olmalı ki ikiden bir çıkardığında bir gelsin. Demek ki bizim bu tepkimelerde tepkime derecesi iki olan tepkimeyi seçmemiz lazım. O zaman e, tepkime derecesini nasıl buluyoruz diye bir soru aklımıza gelecek. Hız denkleminden buluyoruz. E, hız denklemlerinde de e, girenlere göre yazıyoruz. Katı ve sıvılar yazılmıyor. Bu tepkimenin hız denklemi nedir? R eşittir K çarpı H C L'nin karesidir. O zaman buna göre baktığımda tepkime derecesi ikidir. Yani bu birinci tepkim olur. İkinci tepkime için yazarsak R eşittir K çarpı N iki çarpı O ikidir. E yine burada baktığım zaman bir, bir daha iki. Bu da olur. Üçüncü tepkime baktığımızda R eşittir K çarpı yine S O iki Çarpı O ikinin bir bölü ikinci kuvveti. Buraya da topladığımızda bir artı bir bölü ikiden bir buçuk, e, olur. Yani bu aradığım cevap değil. Buradan bir ve ikinin, e, bu hız sabiti birimine, e, eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız C şıkkı diyelim. Tepkimesi T anında dengedeyken sisteme yapılan bir etki sonucunda maddelerin mol sayılarının zamanla değişimi grafikteki gibi olmaktadır diyor. Buna göre sisteme ayrı ayrı aşağıdaki işlemlerden hangilerine uygulanmış olabilir diyor. Grafiğe baktığımızda hiç uzatmadan sevgili gençler şunu görmek lazım. Bu grafikte madde eklenip çıkarılmamış. Çünkü madde eklenip çıkarılırsa bir anda derişim artar ya da azalır. Yine aynı şekilde hacim, e, etkisi olsa hacim de, e, tüm maddeleri aynı anda azaltıyor ya da arttırıyor gibi yorum yaparız. Buradaki grafik bana bunun sıcaklık etkisi olduğunu gösteriyor. Başka bir açıklaması yok. Yani soru çözenler zaten bunu hemen fark etmiştir. O yüzden hemen şıklarda neyi arayacağız? Sıcaklık arttırmak olabilir. Tepkime bakarsak zaten tepkimin egzotermik olduğunu görüyorsun. Yani ısı buradadır. Sıcaklığı arttırırsam denge sola kayacaktır. Sola kaydığı için de Z biraz azalacak. Y ile X de artacak diye söyleyebiliriz. Bakın burada da Y ile X'in arttığını görüyoruz. Yani ikinci öncülü hemen aldık. Birinci öncülü aynı sıcaklıkta diyor. Kap hacmini küçültmek diyor. Kap hacmini küçültürsen molarite eşittir N bölü V olduğuna göre hacim küçüldüğüne göre bir anda derişimler artar. Yani şöyle olur. Tüm maddenin derişimi bir anda artar. Sonra dengenin sağa ya da sola kaymasına göre böyle bir denge oluşması için sağa ya da sola kaymadan dolayı hareket edecektir diyebiliriz. Burada bu grafiği görmek için dediğimiz gibi bu etki olmaz. Yine aynı sıcaklıkta Z gazı ilave etmek diyor. E, Z gazı ilave edersek Z'nin bir anda artmış olması gerekir. Bunun da olmayacağını söylememiz gerekir. Yani cevabımız direkt hemen B şıkkı olarak gözüküyor. Yukarıda tepkime denklemlerinin hangileri redoks tepkimesidir diye sormuş. Baktığımızda yükseltgen basamağı değişen ya da alınan verilen elektron sayısı varsa ne yapıyoruz? Hemen redoks tepkimesi diyoruz. Burada hemen şunun, e, elementler tek başına olduğu zaman biliyorsunuz moleküler halde o zaman sıfır alıyoruz. E, bunlar sıfır olduğu zaman ki bir sıfır gördüğümüz zaman bu zaten ben redoksum der. Dolayısıyla hiç diğerlerini kontrol etmenize gerek yok. Sıfırdan burada artı beşe oksijen eksi ikiye gitmiştir diye işaretleyebiliriz. Burada bakın bu da sıfır. Diğerlerini kontrol etmene gerek yok. O zaman bu da redokstur. Buraya baktığımızda burada A G artı birdir. Burada A G artı birdir ki bu çözünme çökelme tepkimesi. Dolayısıyla çözünme çökelme tepkime yer değiştirme tepkimeleridir. Yani redoks tepkimeleri değildir. Burada tek tek baktığınızda bütün yüklerin yükseltme basamaklarının aynı olduğunu görürsünüz. O yüzden burada bir değişiklik olmadığına göre bunun redoks olmadığını söylememiz gerekir. Yani bir ile iki redoks tepkimesidir diyelim. Yani cevabımız C şıkkı. yirmi beş santigrat derece asidik sabiti iki çarpı on üzeri eksi on olan monoprotik bir asidin sıfır virgül beş molarlık sulu çözeltisinin aynı sıcaklıktaki P O H değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir?
Hemen zayıf bir asit olduğuna göre sevgili gençler asitlik sabitini vermiş burada. Dolayısıyla asitlik sabitini bildiğimize göre burada ne yapacağız? Bir denklem yazacağız. E, zayıf asit ve monoprotikmiş. Yani bir tane e, H artıyı verecek. H artı A şeklinde buraya yazdık. Ve sıfır virgül beş molarlık sulu çözeltisi diyor. O zaman başlangıçta burası sıfır virgül beş. Bunlardan yok. Ve sonrasında ne olmasını bekliyoruz? E, iyonlaşacak. Eksi x kadar iyonlaşacak. Artı x kadar bu oluşacak. Yine burası artı x diyeceğiz. Ve denge anında biliyorsunuz ki şurayı ihmal ediyoruz. İhmal edilir diye buraya yazalım. Biliyorsunuz artık bunları. Buraya sıfır virgül beş dedik. Burası x ve x. Burası nedir? Bir denge sorusunda K'ya eşittir. Zayıf asit olduğu için x çarpı x bölü sıfır virgül beş ve K'yı da bize hazır verdiği için iki çarpı on üzeri eksi on. Buraya da iki çarpı on üzeri eksi on K değeri olarak yazarsak işlem yaptığımızda buradan x kare eşittir on üzeri eksi on. Buradan da x'i on üzeri eksi beş olarak bulmuş oluyoruz. Ve böylece buradan bulduğumuz x neye eşittir gençler? H artıya. Çünkü H için x dedik. O zaman denge anında H artı iyon derişimi on üzeri eksi beş olduğuna göre buradan da hemen ne yapabiliriz? P H eşittir beştir diyebiliriz. P H eşittir de yine aynı şekilde ne diyebiliriz buradan? yirmi beş santigrat derece toplamları on dört olacağına göre dokuzdur diyebiliriz. Yani cevabımız D şıkkıdır diyelim. Şekilde elektrokimyasal hücrenin pil tepkimesi şeklindedir diyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şekli incelediğimizde bir molarlık çözelti olduğunu görüyoruz. Yine bir molarlık H C L çözeltisi var. Ve burada yine nikel elektrot olarak alınmış platin elektrotun olduğu yerde H C L çözeltisi var. Ve soruya baktığımızda diyor ki A şıkkında nikel metali indirgen, H iyonu yükseltgen maddedir. Yani nikel metali indirgen dediğine göre indirgen madde yükseltgenmiş madde indirgen diyoruz. Yani nikel yükseltgenecek diyor. Baktığımızda burada tepkimede zaten nikelin sıfırdan artı iki yükseltgenliğini görüyorsunuz. Yani nikel yükseltgenmiş maddedir. Yani indirgendir. H artı da sıfıra doğru ne yapıyor? Artı birden sıfıra doğru indirgeniyor. Yani yükseltgen maddedir diye buna doğru diyelim. B şıkkında aynı sıcaklıkta diyor H iki gazının basıncı arttığında pil potansiyeli artar. Biliyorsunuz ki ortamda gaz varsa pil potansiyeline basıncın etkisi vardır diyoruz. Ve burada da basınç arttığında, e, ne yapacak? Sistem yapılan etkiyi azaltmaya çalışacak. Burada gazın olmadığı tarafa çalışır. Bakın basıncı arttırırsanız burada bir mol gaz var, bu tarafta yok. O zaman denge sola kayacaktır. E, denge sola kaydığı için bu yapılan etkide pil potansiyeli azalır. Yani bunun yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabın B şıkkı olduğunu hemen bulmuş olduk. Diğer şıklara da bakalım öğrenmek için. İkinci kaptaki elektrot diyor standart hidrojen elektrot olarak alınır. Evet, bu, e, hidrojenin standart hidrojen elektrot olarak seçilmiştir. Bütün elektrotların, e, potansiyeli hidrojen karşısında değerlendirip ona göre ölçülmüş değerlerdir diye söyleyelim.
Ve D şıkkında ikinci kaba aynı sıcaklıkta N A O H katısı eklendiğinde pil potansiyeli azalır diyor. İkinci kabımız burası. Ortama N A O H eklersek buradaki eklenen Na artı O H'tan dolayı O H ne yapacaktır? Ortamdaki H'ları yok edecektir. Yani denklemdeki H artılar azaldığı için sistem azalan H artıyı arttırmak için sola kayacaktır. Yani yaptığınız etki dengeyi sola kaydırdığı için pil potansiyeli azalır. Yani doğrudur. İkinci kaptaki çözeltinin pH değeri zamanla artar diyor. Hemen şurayı temizleyelim sevgili gençler. Bakın şurada, e, şuradaki kısmı temizlersek şimdi daha kolay göreceksiniz. E şimdi bak yapılan etki nedir diye baktığımızda burada, e, ikinci kapta şimdi pH değeri zamanla artar diyor. E, burada sürekli ne oluyor? H artı, e, H ikiye dönüşüyor. E, burada H artının azalması demek, e, ortamdaki H artının azalması demek pH'in artması anlamına geliyor. Sonuçta H ile pH arasında ters orantı vardır. Yani H azaldıkça pH artar diye söyleyebiliriz. Ortamın asitliğini sağlayan H artılar azalıyor, pH artıyor. Yani bunun da doğru olduğunu söyleyebiliriz. Derinin elindeki balonlarda bazı bileşiklerin formülleri yer almaktadır. Buna göre hangi renk balonda formülü yazılmış olan bileşik organik değildir diyor. Balonlara tek tek baktığımızda ki organik kimya öğrenen öğrenciler için artık bunlar kolay sorular haline geliyor. Mesela burada metil alkol var, organiktir. Ee, burada benzen var, C altı H altı organiktir. Karbon tetraklorür var, organiktir. Metanın e, klorla yer değiştirme sonrası, sonrası oluşur. Yine burada e, C altı H on iki O altı var. Yani glikoz var. Bu da organiktir. E, H iki C O üç var. Bu organik bir e, madde değildir. Anorganik bir maddedir. Yani burada mavi balonun organik olmadığını söyleyebiliriz. Yani cevabımız C şıkkı. Yukarıda formülleri verilen bileşiklerden hangileri iki büten bileşiğiyle zincir halka izomeridir? Hemen iki büteni önce bir e, sevgili gençler şuraya yazalım. Biliyorsunuz ki bu bir alken. Dolayısıyla büten dediğine göre dört karbonlu. Alkenlerin genel formülü C N H iki N olduğuna göre C dört H sekiz e, formüle sahip bir maddeden bahsediyoruz. iki büten. Ve bunun zincir halka izomerini arıyoruz. E, bu bir e, zincir olduğuna göre iki büten halka olanı arayacağız. Yani C dört H sekize sahip olan bir halkalı yapı alacağız. E, baktığımızda bu bir e, alkendir. E, dolayısıyla halka değildir. O yüzden bunu direkt eliyoruz. Zincir halka arıyoruz çünkü. E, zincirimiz zaten kendisi. Halka da buradaki ya iki ya dört olabilir ya da ikisi de olabilir. Bunu da eliyoruz. E, buraya baktığımızda bu nedir? E, sikloalkandır. Sikloalkanların genel formülü yine C N H iki N'dir ve dört köşesi olduğuna göre bu da C dört H sekizdir. Yani bu olur. Aynı şekilde buna baktığımızda bu da ana zincir halka olduğuna göre e, dolayısıyla bu da bir sikloalkan olarak değerlendirilir. O zaman bu da C N H iki N'e uygundur ve dört karbonlu olduğu için C dört H sekizdir. Yani bu da yine aynı şekilde zincir halka izomerisi olarak değerlendirilebilir. Yani cevabımız iki ve dört. Cevap D şıkkıdır diyelim.
Halk arasında lokman ruhu olarak bilinen dietil eter bileşiği tıpta anestezik madde olarak kullanılmaktadır. Yukarıda yapı formülü verilen dietil eter bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Baktığımızda eterlerin en küçük üyesidir diyor. Bu yanlış olmuş sevgili gençler. Sonuçta burada C iki H beş O, C iki H beş var. En küçük üyesi nedir? Dimetil eterdir. Yani C H üç O, C H üç olması gerekirdi. O yüzden buna yanlıştır diyoruz. Simetrik eterdir diyor. Ne yapıyoruz? Simetrik eterde yani R, O, R yapısıyla gösterdiğim eterlerde şu yapılar aynıysa simetrik yani basit diyoruz. Farklılarsa karışık yani asimetrik diyoruz. Burada simetrik olduğunu hemen şuradan anlıyoruz zaten. İki tarafta da aynı gruplar var. Etil etil. O yüzden simetrik eterdir. E, sistematik adı etoksietandır diyor. E, biliyorsunuz ki I U P A C adlandırmasında en uzun zinciri seçiyoruz. Sağ tarafta ya da sol tarafta karbon sayısı hangisi ise onu alıyoruz. Geriye kalan grubu birleştirip alkoksi şeklinde okuyoruz ki bu etoksidir, iki karbonlu. O zaman etoksi etan şeklinde adlandırabiliriz. Yani bunun I U P A C adı doğrudur. iki ve üçü doğru, bir yanlış olduğuna göre cevabımız D şıkkıdır diyelim. Yukarıda formülü verilen metil asetilen bileşiği ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Birinci öncülde uygun koşullarda bromlu suyun rengini giderir diyor. Alken ve alkinler bromlu suyun rengini giderir. Yani bu doğrudur. Amonyaklı bakır nitrat sulu çözeltisi tepkime vermez diyor. Bu biliyorsunuz ki uç alkinlerin verdiği tepkimelerdir. Burada şuradaki yapıyla hidrojenle ne yapacaktır? Yer değiştirme tepkimesi verecektir. O yüzden vermez dediği için buna yanlış diyoruz. Asitik ortamda su katılırsa asetaldehit oluşur diyor. Asetaldehit de burada alkinlere su katıldığı zaman gençler ne diyoruz? E, etine katıldığı zaman yani C iki H iki olan ilk üye olan alkinlerin ilk üyesi olan asetilene su katıldığı zaman asetaldehit oluşur. Diğer tüm alkinlere katıldığı zaman keton oluşur. Burada asetaldehit dediği için buna yanlıştır diyoruz. Sistematik adı propindir diyor. E, baktığımız zaman bir, iki, üç karbonlu adı da evet propindir diyebiliriz. Bu soruda da yanlışı sorduğu için sevgili gençler iki ve üçe yanlış dedik. bir ile dörde doğru dedik. O yüzden cevabımız C şıkkıdır diyelim. Yanlışlarımız iki ve üçtü. Böylece bu denemenin de sonuna geldik sevgili gençler. on üçte on üç yaptığınız denemeler olması dileğiyle.